Şehre yığılıyor duman karışık fırtına. Sokaklarda yankı metal ve hortum anında. Şafak vaktine kadar koştur, durma. Yol kesen tuzaklar, planın hazır olacak. Gökte çakıyor şimşek, yerde takibe başla. Kalbim atar patlar, ritim patlak basla. Beyzbol sopası elimin altında kolla. Bu dünyada savaş, aksiyon dolu dram. Adım adım plan gizli ajanda da saklı. Karanlık basınca maskeni tak aklı. Adrenalin damarlarında böyle çarpı. Sokak savaşçıları bak burada kalktı. Gökte çakıyor şimşek, yerde takibe başla. Kalbim atar patlar, ritim patlak basla. Beyzbol sopası elimin altında kolla. Bu dünyada savaş, aksiyon dolu dram. Yalnız yürüyoruz karanlık gece boyunca. Gölgeler fısıldar her köşe başında. Şehirde avcı, her şey kaçık akışta. Durmak yok, strateji hep açık savaşta. Gökte çakıyor şimşek, yerde takibe başla. Kalbim atar patlar, ritim patlak basla. Beyzbol sopası elimin altında kolla. Bu dünyada savaş, aksiyon dolu dram.